Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Bir konuşma yapacağım. Beni gördüğünüz gibi arkadaşlar, Rina'da 14 dakika boyunca cezalanmışım. Ama aslında 14 dakika değil, neyse. Olayın başını anlatmaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu oyuna daha yeni başladım. Hiçbir şey bilmiyorum. Oyuna yeni başladım ve hiçbir şey bilmiyorum. Dün gece bir gaz olayı vardı. Sevgilimle beraber bir yerdeydim. Gasp olayı vardı. Olay oldu. Bana karşı. Sevgilim AFK gibiydi ama AFK üstünde hiçbir şey yazmıyordu. Bana geldiler. Bana işte şey dediler gaspçılar. Paranı ver dediler. Ben ise vermek istemiyorum. Yine ne demek roleplay? Gerçek hayat simülatörü değil mi yani roleplay? E tamam, mantıkken ben de vermek istemedim. Niye vereyim? Ben ona 10 bin liram, 11 TL, 12 bin dolarım var zaten. Götünden her şeyden kesmişim zaten. Dişimden kavurun neydi bir şey unutmuşum cümleyi de. Arkadaşlar, ben o kadar çalıştım, emek yaptım. 10 bin 2 bin lira. Bir de ekstra bankadam da var biraz. Neyse arkadaşlar, adamlar geldi falan para dedi. Ben de istem vermiyorum dedim. Anana sor dedim. Sonra şey yaptım, dövmeye başladım. Sonra ayrıca beni de düşüp bayılttılar, yere düştüm yani. Yaralandım. Adamlar bana şey yazdı işte, bu role uymuyor falan diye. Ya kardeşim, ben vermek istemiyorum paramı. Değil mi mantıkken? Biz gerçek hayat simülatörü değil mi? Ben rolümün paramı vermek istemiyorum. Her neyse arkadaşlar. Oyun görevlisi geldi. Ve bana şey diyorlar işte, ne diyorlardı? Lütfen role şey yapınız. Lütfen anana sor ya da küfür falan yok diyor. E hani gerçek hayat soruyu ben vermek istemiyorum. Sonra bana neyse, ben tamam dedim. Yapmayın bir şeyler yazdım işte. Bana şey geldi. Şuraya bir kabul et şeyini geldi arkadaşlar. Ben kabul et onayla şeyine geldik. 12 bin liraya yani 11.965 doları yazıyorum. Lan virgül mü yazıyorum, nokta yazıyorum, olmuyor. Onayla diyor, tırnak işareti yap diyorum. Onayla diyorum, kabul et diyorum. Onayla yazısını yap diyorum, olmuyor. Ay hiçbir şey olmuyor. Tıklıyorum, olmuyor. Ondan sonra elden normal işte para ver gibi şey yapmaya çalıştım. O da olmadı. Hiçbir şey olmadı bu arada. Abi ben bir baktım arkadaşlar, ben ban yedim zannettim. Sana kalıcı ban veririz dediler. Kalıcı bak hiçbir şey yapmadım. Sadece anana sor. Ve ben hiçbir şey bölmüyorum bu arada. Ya bir aydır oynuyorum ben bu oyunu. Ya bir aydır oynuyorum da ara ara şeylerinde oynamıyorum bile. Yani bir aydır oynuyorum yani, toplasın bir hafta. Bir buçuk hafta falan.
Baksanıza zaten göstereyim. FC'den. O bak levelim de 6 sazlı. Hiçbir gelişme falan yok. Karakterim de eskiden ya kızım. Bir tane daha vardı hesap ama onda bir oyunun saçmalı şey, oyunun değil sunucunun saçmalı. Arkadaşlar oyuna giriyorum. Oyun böyleydi. Bu hapishane değilim. Normal hayatta yerdeyim. Haritalara bir bakıyordum arkadaşlar, böyleydi. O patladı gitti. Neyse arkadaşlar yani ama insanları görebilmiş. Oyuncuları falan böyle görebiliyordum. Ama o haritalarda şeyler hiçbir şey yoktu. Ben kalmıştım. Neyse arkadaşlar attılar beni buraya. Bir baktım hapishanede doğdum. Bir de ne göreyim? Burada toplam 120 dakika yazıyor. Yani toplam 2 saat. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım dedim. Sadece bilmiyorum oyunu. Ve oyunun kendi videosunun rehber videoları da yok adam akıllı. Videoları da yok. E ben ne yaptım? Vermek istemedim paramı gerçek hayatta. Ben gerçek de olsa vermem. Niye vereyim derim. Param yok. Nereden bilecek? Değil mi? Param yok diyelim. Hadi diyelim arkadaşlar. Burada param yok. E ben param yok derim ki. Bu bir oyun. Ama beni buraya attılar hapishane ki bana kalıcı olarak ban yapacaklarmış. Oyun görevlisi falan dediler. Bir baktım burada. Keşke şeyi gösterebilsem. Yazıları. Ama göremiyoruz arkadaşlar. Şunu sileyim. Arkadaşlar evet böyle kalıcı bir ban saçmalık vereceklerdi. Sonra bir baktım hapishanede oldum. Ve ben hapishanedeyim. Bir sevgilim vardı. Ondan da ayrılacağım. Kendi işimi kendim göreceğim. Artık paramı kazanacağım. Oyunu nasıl öğreneceğim bilmiyorum. O çocuk bana öğretiyordu bu arada. Az da olsa. Bizi sattı ama. Oyunda çocuk. Oyun üstünde AFK yazmıyor bizim dedim erkek arkadaşım. Benim oyundaki erkek arkadaşım. Abi üstünde AFK falan hiçbir şey yazmıyor. Normal oyunda. Oyunda olunca üst kısmında ismi yazar. İsmin üstünde AFK yazar. Çok güzel değil mi? Gizli yazması lazımken ismi maşallah ismini o göremiyorum. Çok saçma. Diğer çünkü FiveM'da oynayacağım bir de. Bir yarın belki FiveM'a gireriz. Bu akşam inşallah yayın yaparım. Bu videoyu hemen yayınlayacağım şimdi. Görsün rezillikleri diye. Shorts videosu yapar mıyım? Yapacağım tabii ya, mecbur olarak yapmak zorunda. Öyle arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Hadi ben kapatıyorum. Bay bay. Rina Roleplay Türk sunucusu ama nedense isimlerimiz. Bazı kelimelerde yanlış yazarsak yine ban yeriz. Çok saçma, neyse arkadaşlar kapatıyorum.